Sizlerle birlikte Brawl Stars'a kutu açılımı yapacağım. Şöyle karakterlerimden Leon'u seçip bir maç atacağım. Bakayım, bir tane 4 tane kutumuz var. Bir maç şunu atalım. Arkadaşlar, burada bir tane taktik var. Size onu göstereceğim. Birazcık daha zorlarsanız o taktiği çıkıyor. Bana Leon öyle çıkmıştı. Birazdan göstereceğim. Hop. Tüh. Şöyle kaybolalım. Şöyle şunu alalım. O gitti ya. Adamlar kazanabilir. Bir şu spike aldım mı oyun biter ama. Hadi hadi. Tüh ya. Olsun. Bakın şimdi arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Hangi karakter istiyorsanız buraya, hangi karakterin üstüne bir kere üç kere tıklıyorsunuz. 1, 2, 3. Ondan sonra ad rengini ona uygun bir şey yapıyorsunuz. Sonra 1, 2, 3. Bir kere daha gelip deneye basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Sadece şu ortadaki robotlara dokunuyorsunuz. Tamam. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dükkana geliyorsunuz. Dükkanda buraya Landy Rosette Man, bir de Ondan sonra kulübünüz varsa oraya Lu istediğiniz karakterin ismini yazıyorsunuz, atıyorsunuz. Sonra şunu alalım. Oyundan çıkıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya geliyorsunuz. Ayarlar tarafına. Burayı da Finland var. Buraya basıyorsunuz. Dili de şöyle yabancı bir şey seçin. Bu olsun. Sonra açıyorsunuz. İlk önce küçük kutudan başlayalım. Tüh, gelmedi. Olsun arkadaşlar ama böyle deneye deneye oluyor. Dil Türkçe yapalım tekrardan. Böyle yaparak oluyor arkadaşlar. Siz de bu taktiği uygulayın. Çok güzel oluyor.